Var ya.
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Senin var ya. Ben de açma çok, ben Müslümanım kardeşim benim.
Hanımefendi, neyse ki ben bir centilmenim. Eğer olmasaydım cidden...
Allah aşkına centilmen olma. Daha dayak yiyeceksin, dayak yiyeceksin. Ben bu işin sonunu biliyorum lan.
Ne yapardın?
Zenci bir karından da dayak yemezsin ya.
Tamam peki.
Beyaz olsun.
Ama unutmayın, bunu yapmayı ben istemedim.
Hadi göster kendini.
Oğlum vallahi dövecek ya. Ya oğlum bunlar belli belli başlı şeyler. Yuvarlan.
Hadi Nathan Drake.
Aa, bakıyorum da şanım bayağı yürümüş.
Yuvarlan bir şey yap ya. Ya bana kodumu ne?
Hareketlerin çok bariz.
Şartları eşitliyorum sadece.
Amına kodum. Ya oğlum.
İyi deneme.
Benden avans olsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi kadın? Ben sabahtan beri oradan oraya koşuşturuyorum.
Gel buraya. Şimdi o haçı bana ver.
Ya haçma çok bende. Detayını senin değil, pazarlık yap. Detay senin değil.
Biliyor musun buradaki bütün eserler çalıntı. Hepsinin müzede olması gerekiyor.
Bana bak. Sabrım tükenmeye başladı artık.
Tanrım. Tamam dinle. Uçak yolculuğu biraz tuttu da. Berabere desek olmaz mı?
Amına koyayım, adamlarla dövüşürken yok combo yap, bunu yap.
Bu kadar yeter mi? Yoksa ukalalığa devam mı edeceksin?
Nasıl değilsin? Ukala davran. Ukala davranmış.
Ama bilirsin işte. Ukalalığım sayesinde bu noktaya kadar gelebildim.
Şerefsiz.
Neden bırakayım ki? Bekle, bekle. Aradığın şey arka cebimde.
Haç nerede?
Ben de değil dedim ya, geri zekalı. Kolumu da kırma. Tamam. Sen var ya, sen de sonra görüşeceğiz biz. Sen bekle. Sen de.
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Diyorum. Gel, direksiyonu al.
Oh yeah. İşte bu. Dostum bu bir harika.
Tamam, hazır.
Yok yani kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya.
Pekala. Tırmanıyoruz.
Ay.
Merdivenleri...
Senin
Pekala.
Nathan hiç ölmemesi gereken yerlerde ölüyor.
Tırmanıyoruz.
Merdivenlerin sağlam olmasına şaşırdım.
Hey hey hey. Nazar değecek.
Seni ekmek kafalı. Çekil. Nereye bakıyorsun oğlum ya? Of, vallahi intihar edeceğim, yeter artık ya.
Nathan, kuleyi gördün mü?
Gördüm gördüm.
Hayır!
Nereye gidiyoruz? Çık şuraya. Kapıyı yumrukla. Neredeyiz biz ya? Aşağı mı ineceğiz? Sen ne yapıyorsun orada? İmkanı yok. Vallahi imkanı yok. Karşıya mı geçeceğiz? Yok. Karşının tekstürleri iyi değil. Buraya geçeceğiz tamam. Veleley leleley leleley leleley. Veleley leleley leleley.
Neyse.
Of of. Lan nereye atlıyor? Çıldırmak gerçekten üzere olmak. Tamam mı? Ne oluyor?
Peki sence New Devon'a ulaşmamız ne kadar sürer?
Ee, birkaç saat. Yol üzerinde nelerle karşılaşacağımıza bağlı tabii.
Uncharted bak yemin ederim var ya bazen.
Nathan!
Ne oluyor lan?
Siktir! Sen iyi misin?
Evet! Hadi! Pencerelerden!
Ya
Nathan!
gene mi, gene mi dayak yedik?
Ah, selam Nadine. Seni tekrar görmek güzel. Ah, tamam, mango, mango.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ah, ah, bu benim parolam.
Hep böyle akıllı mısındır?
Ah, yani arada bir.
Evet.
Sık lan.
Sen ve kardeşin kendinizi kanıtladınız Drake. En iyi hazine avcıları sizsiniz. Yazık ki aynı tarafta değiliz.
Bek, bekle. Hala vakit var.
Size güvenmek mi? <laughs> Bir daha aynı hataya düşmem.
Hey hey, bu, bu, bunu bir konuşalım.
Ha, gel gel bir daha gel hadi.
Pekala, bu biraz beklediğimden sertti.
Sonra, sonra hadi.
Ben ha, gideyim artık.
Bu olanlardan sonra öylece gitmene izin veririm mi sanıyorsun?
Evet, bana kalırsa bu akıllıca olurdu.
Aa, yapma Nadine, cidden mi? Tamam anladık, belalı bir tipsin ama biz iki kişiyiz.
Adamlarım şu an buraya geliyordur. Tek yaptığım zaman kazanmak. Tabii işinizi ben bitirmezsem.
Senin yatacak yerin yok kadın, tamam mı? Ekmek kafalı. Gene kendimi dönüştüremiyorum.
Bu adadan bıktım. Ah!
Ben de senden bıktım amına koyayım.
Kardeşinden bıktım. Ah! Ve senden de bıktım.
Hayır, hayır.
Sen karışma.
Önceden teke tek dayak yiyorduk. Şimdi ikiye bir dayak.
Ah, hadi bunu nasıl yap?
Ekmek kafalı arası bir çeçiyi.
Lütfen konuşamaz mıyız?
Lan.
Hiç sanmıyorum.
Yemin ederim var ya. Naughty Dog yemin ederim.
Dayan.
Oğlum niye zenci bir karıdan dayak yiyor?
Dayan sen. Geliyorum.
Hadi geçtim de ya, bu adam dünyaları geçmiş, dünyaları yenmiş bir adam anasını satayım. Bütün orduyu yeniyor. Şu kadından dayak yiyoruz anasını satayım. Hem de şimdi ikiye bir yiyoruz.
Nadine!
Arap kafaları. Evet, Modern Warfare iki son. Lanet olsun dostum.
Herkes bir sakinleşsin, tamam?
İşte bu çok ilginç. Nate?
Lanet olsun.
Başardık.
Nedir bu yok? Nate, asansör gidiyor. Bin çabuk.
Hadi geliyorum.
Allah'ım bana sabır ver ya. Az önce kadına mı tutundu o? Aman Allah'ım, inanılmaz bir mekanik. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Kadın üstüne ateş edebiliyor muyum? Yok. Edemiyorum. Ateş edemiyorum, evet. Bari onu yapmayayım bari.